Adem Hocam, Ziya Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz hocam.
Yine bir balık akşamında birlikteyiz. Bugün menümüzde ne var, neler yapılacak, heyecanla bekliyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Hocam fırında karidesimiz var bugün.
Maşallah.
Onun için hazırlık yapıyoruz. Mehmet kardeşimiz bir karides kampanyasından yararlanmış. En son somonlu karides yapmıştık.
Evet.
Şimdi de tadı damağında kalmış. O yüzden dolayı dedik ki karidese doyalım.
Somon. İnşallah.
2 kilo karides aldık. Şimdi onun içini hazırlıyoruz. Fırın için, tepsiye. Malzemelerimiz soğanlarımız, sarımsak, yeşil biber, köy biberi, kırmızı biber, domates, ondan sonra mantar. Bunları karıştıracağız. Karidesimizi karıştıracağız. Tereyağlı, zeytinyağlı güzelce hazırlayacağız inşallah.
Peki. Ziya Hocam sen ne söyleyeceksin?
Karidese bekliyoruz inşallah herkesi.
Peki, gözlerin yaşarmış. Bu çok duygusal olduğunu mu gösteriyor?
Evet, çok duygusal olduğumu gösteriyor hocam.
Peki. Mehmet kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Soba işi, odun işi, hazırlık işi sende. Evet, çaylar için, bulaşık için hazır herhalde.
Hallettik inşallah.
Sen de hazırsın.
Hazır hocam.
Evet, karideslerimiz dondurulmuş halde gelmişti. Şu anda tekrar yıkanıp hazır hale gelecek. Adem Hocam kolay gelsin. Salatalar yavaş yavaş hazır almaya. Şu garnitür mü olacak bu?
Bu garnitür olacak hocam. Beraber tepside pişecek karidesle beraber. Şu anda büyük oranda hazır sayılır. Az bir şeyimiz kaldı, sebzemiz kaldı.
Yok ya, kreşte bina buna kreş hocam ya.
Onları da doğruyorum.
Maşallah.
3-4 tane var hocam.
Şimdi Adem Hocam hazırladın.
Evet hocam, şimdi baharatlarını katacağız. Yağını katacağız. Ondan sonra da birazcık şöyle hafiften karıştırıp fırınımıza vereceğiz. Tüm malzemelerimiz burada hemen hemen.
Tam
Baharatlar hariç.
2 kilo şey mi var burada?
2 kilo karides var.
2 kilo karides var. 4 kişi
Yaklaşık 2 kilo da şey var. Sebze var.
sebze var. 4 kilo, birer kilo.
4 kilo. Birer kilo ama pişince azalır tabii.
Pişince azalacak.
Pişince 500'er gram anca yani.
Bakalım nasıl bir karides bizi bekliyor. Bizi izlemeye devam edin. Yağını sonra mı dökeceğiz?
Evet, birazdan yağını dökeceğiz. Tereyağı ve zeytinyağı dökeceğiz.
Hani direkt üzerine pişmeden değil mi dökeceğiz?
Tabii tabii pişmedi.
Tamam.
Kaç çay kaşığı abi. Orada var. Ver.
Evet.
Ne kadar atacağız? Çay kaşığını biliyor musunuz?
1,5-2.
<coughs> Öğrenelim. Acı geldi herhalde.
Her bir yarım kiloya bir çay kaşığı. Birazcık da fazla.
Evet, bir şey daha öğrendik ama biberin acısı.
Bu kadar tuz, bu kadar yağ olursa lezzetli olur değil mi?
<coughs>
<laughs> Ama hocam.
Var mı başka yağ mı dökülecek şimdi? Yağa doğru ilerleyelim mi?
Ya.
Hadi ilerleyelim yağa doğru.
Burada tereyağı şey.
Getir abi.
Aman.
O tereyağı iyice erimiş.
Hocam limon, limon.
Yumuşak diye. Şu anda karideslerin üzerine tereyağımızı döküyoruz.
Tereyağını.
Sobanın üzerinden erittiğimiz. Adem hocam tamam diyene kadar dökeceğim.
Hepsini dökeceğiz hocam.
Hepsini.
Evet, ben karıştıracağım.
Ha, öyle mi?
Evet hocam.
Ay.
Heh.
Oho, elimi yaktı biraz.
Dök hocam, dök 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 dök. İçine biraz malzeme al. İyice içine sıyır.
Tamam, düş artık.
Heh. İçine dök.
Tamam, içine malzeme mi? Tamam.
Evet hocam. Şunlardan ben koyayım biraz, getir içine.
Ha, koyalım. Elimi yaktı biraz.
Heh. Şöyle onu dök hocam böyle.
Tamam. Hiç tereyağı bırakmasın. Tamamdır. Bu tamam değil mi? Zeytinyağımızı görelim şimdi de.
Biraz da zeytinyağı gezdireceğiz hocam. Evet hocam. Şu anda limon kaldı. Bir tane limonumuz kaldı.
Limon Ziya hocam.
Geri kalan her şey tamam. Limon da geliyor mu? Mehmet'im limonunu da ekleyelim.
Bekleyelim hocam.
Gezdir kardeşim. Gezdir gezdir gezdir. Bir tane de limon ama limonumuz eksik geldi buna.
Biraz daha mı limon istiyor?
Evet, bir tane daha limonumuz varsa.
Adem hocam şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi hocam sebzeleriyle yağını, tuzunu, baharatını güzelce karıştırıyorum. Ama ezmemeye özellikle dikkat ediyorum. Mesela
Bakalım eline çok hassas bir şekilde karıştırıyorsun.
evet. Mesela soğanları dağıtıyorum ama mantarlarını, diğer şeylerini, sebzelerini ezmiyorum.
Karides de ezilebilir değil mi?
Tabii karides de çok yumuşak ve parçalanır. Onları da ezmiyorum. Limonumuz eksik geldi.
Limonu bekliyoruz. Mehmet geç bakalım Mehmet.
Limonu artırıyorum hemen. Evet, gezdirelim kardeşim. Bu da ikinci limonumuzdu. 2 kiloya demek ki 2 limon anca yetecek. Tamam, şu anda her şeyimiz hazır.
Hazır. Fırına vermeye hazır diyorsunuz.
Fırına vermeye hazır. Azıcık daha karıştırıp vereceğim. Böyle yayılacak sağlı sollu.
Niye kağıt koymadın hocam?
Bilerek koymadım. Kağıt yanıyor, nevaleyi yakacak.
Hoş diye mi yayılacak kağıt Adem hocam?
Hoş diye.
Bizde haş diye yayılır da sizde hoş diye yayılır.
Hoş.
Evet, şu anda ne yapıyoruz Adem hocam?
Hocam şimdi karides, fırında karidesimiz pişiyor. Biz de şöyle bir alt üst ediyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Son durumumuz bu. Şu renk cümbüşünü görelim diye kayıt almanızı istedim.
Evet. Peki.
Tamam.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet, Adem hocamın bu haftaki menüsünde karides vardı, mantarlı, işte sebzeli karides şu anda yaptı, ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir lezzet olmuş. Ne diyeceksiniz Adem hocam?
Valla karides indirime girince o indirimden yararlanalım dedik. Mehmet kardeşim sağ olsun alışverişimizi yaptı. Biz de sobamızda güzelce pişirdik. İnşallah afiyetle yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Balık gecesinde bir programımızın daha sonuna geldik. Tabii ki akşamın ilerleyen saatlerinde saat 21'e doğru yaklaşıyor. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. O sebeple bir an önce eve ulaşmaya çalışıyoruz. Arabanın içerisinde gördüğünüz gibi kaptan pilotumuz Ziya hocamız, aşçımız Adem hocamız, terminatörümüz Mehmet'imiz ve ben sunucunuz <laughs> Fevzi Ceylan. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Esen kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Hele hele.
Yaralanmış bir akşam vakti ömrüm, beni geceler bile anlar oldu. Bütün ezgilerin sustu duraktayım. Sen anlamadın gülüm suskunluğumu. Yaralanmış bir akşam vakti ömrüm, beni geceler bile anlar oldu. Bütün ezgilerim sustu dilimde. Sen anlamadın gülüm suskunluğumu. Varsın, yokluğun zehir gibi yaşansın.
Yaşansın.
Düş de git yüreğimden sessizce. İçimdeki çocuk öksüz kalsın. Yorgunum gitmelerin tümüne. Sustu dilimde, sen anlamadın gülüm suskunluğumu.
Varsın, yokluğun zehir gibi yaşansın. Yaşansın. Düş de git yüreğimden sessizce. İçimdeki çocuk öksüz kalsın. Yorgunum gitmelerin tümüne. Hadi git, yangın yemin.